Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde size Melon Playground'da tartma nasıl yapılır göstereceğim. Bakın. Bakın. Tartma değil de yani Migros'taki şeylerde. Bakın. Atıyor. Ne varsa atıyor. Bunu da at. Bunları atmıyor ama bakın. Bak. At solda. At oğlum. Yapmak için sabırsızlandığınızı bunu atar mı? Oo, bunu direkt atıyor. At. At. Bunu atamadı. Biraz sıkıştı. Heh, tamam. Bunu atmaz bunu. Bari takayım. Ayağında kaldı. Ayağında kaldı. Sallanma su ayağı. Düşecek. Ucundan bir daha. Ne vuruyorsun tartıya? Al. Al o zaman sen de al. Ben de sana vuruyorum. Al bak. Oo. Hemen başlayalım arkadaşlar nasıl yapıldığına. Kill. Zaten kill. Ne demek abi? Heh, freeze. Çok kötü oldu. Şurada kan var. Kanlar o şeyden geliyor işte. Arkadaşlar patlamış. Neyse. Çocuk bu bölümü çocuklara özel yapamam sanırım.
Çıkış yolu yok komiser. Artık teslim olun.
Hemen çıkalım. Exit.
Ayrılıkçı mısınız?
Arkadaşlar oradaki sesler kardeşim video izliyor da o yüzden. Giriyorsunuz. Mesela bunu bakın su taraftan çıkartmanız gerekiyor. Su delikten. Mesela çıkartıyoruz. Hemen çıkartalım. Evet. Çıktı. Bu delik değil. Şunu da çıkartalım hemen.
Evet. Tartımız hazır. Bunun ne tartı diyeceksiniz. Şimdi ben bunu yukarıya çıkartacağım. O zaman göreceksiniz. Hemen çıkartıyorum. Arkadaşlar buna ölümsüzlük basmam lazım ya yaptıktan sonra.
Bu doğru.
Tekrardan bir tane mailini alıyoruz. Bir güzel şöyle pipisi yapıyoruz ilk önce. Watch up. Şimdi sıradan, tamam mı? Sırada kesiyoruz arkadaşlar. Kes. Kes, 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 kes. Kes.
Hayal kırıklığına uğradım.
Kes, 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 kes.
Ailemi iyi izledim. Ama bir var diye hayatımı
Şimdi oldu? Aa, çıkart şunu.
biliyorum.
Heh, geldi.
Geçmişte hatalarım oldu ama hangimizin olmadı ki, değil mi? Bu engin galakside bağışlayıcılık için biraz bile yer yok mu yani?
Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm Lady. Belki bir gün siz majestelerinden öyle bir bağışlanma kazanabilirim.
Belki. Şu andan itibaren Karakuak'ta sürgün olarak yaşayacağım.
Olmadı arkadaşlar ama siz anladınız değil mi? Siz anladınız. Sanırım çok... Bunu ne yapayım ya?
Size gelin.
Bu yürüsün arkadaşlar biraz.
Chris ve Concordialı Vincent. Size Mandalorlu korsanlarla görüşme garantisi.
Yürü lan. Ayağa kalk lan. Yürü. Tut.
Ayrıca size en büyük onuru bahşediyorum.
Soru. Ah.
Platin anahtarı.
Eh. Eh eh. Şunu çıkartmam lazım ya. Su dedikten çıkart. Evet. Çıkarıyorsun işte. İşte bu. İşte bu.
Kapıları cennetimizin kapıları daima açık.
Biraz daha. Biraz daha. Su bıçaklı gitsin. Sik. Benim ağzımı bozacak. Kes.
Şövalye
Kes kurbanını. Kurban olsun yavrusu.
Artık bağımsız naipliklerin kadim düzeninin bir şövalyesi.
Kurban olayım dedim bana. O yüzden sana kesiyorum şuralardan.
Olsun cesur yolcular. Tekrar görüşmek üzere.
Buralardan kestik. Şimdi biraz kaldı. O birazı da keselim. Tamam. Şurada biraz uç kaldı. O ucu da şöyle hemen. Ne yaptım lan? İşte bu tartı oluyor arkadaşlar. Su ucunu da kanlı yapıyoruz. Bu dekorasyon, kan yapmanıza gerek yok ucuna.
Liderleri en son.
Ya yapamadım yine. Bozdum ya. Dekorasyon falan yapıyorum. <sighs> Ay, ay yoruldum. Arkadaşlar bu arada bu da benim Roblox halim. Roblox videoyu hiç çekmiyorum. Başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.